Bu video kesinlikle çok sakin geçecektir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bobbay. Bugün bir ayağımız kaydı, Backrooms'a düştük arkadaşlar. Evet, şu an Backrooms'ayız. Gördüğünüz gibi yani. Görmüyorsunuz, bir doktora gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Aynen, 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 aynen.
Neyse, e, sesi azıcık açtım arkadaşlar. Zaten çok ses geliyorsa böyle ne bileyim edit derken düşürmeye çalışırım, bir bakarım. Ne oluyor? Sen kimsin? Bir, bir dakika. Sen kimsin? Tövbe estağfurullah. Biz buradan gitme. Bunu kimse görmedi.
Aynen, aynen.
Bunu kimse görmedi. Hadi çıkış. Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz arkadaşlar yani? Şimdi tamam. Şu an bulduk mu? Burası neden üstü gösteriyor arkadaşlar? Neyse bek. Çok koşunca shift'te koşmak zaten arkadaşlar.
Oo, çok kritik.
Shift'te koşuyoruz. Ee, yani çok koşunca mesela enerjimiz bitiyor. Çubuk kraker adam, ben ona çubuk kraker diyeceğim arkadaşlar. Çünkü ne bileyim telli. Değişik bir. Ee, o çubuk kraker adam yakalayabiliyor bizi zaten. Koşmamız bitince koşamıyoruz zaten. Bunu da biliyorsunuzdur herhalde. Bir de canavar herhalde gördüğünde kaçmak çok zor. Ben biraz videolarını izledim arkadaşlar yani. Şu an burada bir tane böyle değişik bir kapı şey olması gerek. Ben çok yanlış yollardan gitmişim ya. Böyle nasıl anlatsam işte bir tane böyle çıkış. <gasps> Sen kimsin? Bir dakika. Şaka, şaka, şaka. Hop bismillah. Bunu kimse görmedi. <laughs> Neyse arkadaşlar, az önce bir şey olmadı. Ee, yeniden doğdum ama ben.
Bir şuradan gitmeye çalışayım. Az önce birkaç talihsizlikler yaşandı. <laughs> Neyse neyse şaka yapmışsın. bir Nisan. Bugün bir Nisan değil biliyorum ama ne de, yine de bir Nisan şakası yapıyorum. Ben nereden geliyorum ya? Burasını takip. Ben zaten buradan çıkmamış mıydım az önce? Neyse bir gidelim, bir düz gidelim. Ben sonsuz döngüye girdim galiba. Ben sonsuz döngüye girdim arkadaşlar. Heh, sonunda çıktım sonsuz döngüden. Şimdi buradan ileri diyor. Buradan ileri gideceğim. Bakın ileri diyor ama ben nereye gideceğim? Onu bilemiyoruz yani. Şuralardan. Aa, nerede? <clears throat> Oyunda çok bölümlü yani. Oyunun adı Apeirophobia mı diye değişik bir isim işte. Backrooms yazınca çıkıyor zaten. Ee, acaba şu duvara yaslanma taktiğini yapsam çıkışı bulur muyum? Çok uz- uzun sürer de. Aslında bulamam ki. Böyle buranın çıkışı yok. Böyle açık bir alanı yok. Ama bakın şu merdiven var, tamam mı? Merdivenin üstünde böyle bir tane kapak var. Yaklaşmışız demek ki. Neyse. Bu ne? Neyse almayayım hiç. Sıkıntı yok. Almama gerek yok. Bilmediğimiz şeyi almak. Tamam. Evet, buradan git diyor. Ee, gideceğiz. Buraya dönelim. O ne? Evet, şuradan gidelim. <clears throat> Evet, bunu seri seri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii kararım değişebilir yani. Bilmiyorum. Şöyle gidelim. Ama oyun harbi gerçekçi he.
Şu an şöyle yaptık mı? Çok karışık ya. Sıfırıncı bölüm. Yani bu Backrooms'un ilk bölümü çok karışık arkadaşlar. Da ikinci bölümü çok daha karışık olacak diye biliyorum. Galiba yarıma belki ne bileyim. Böyle bir biraz bakabilirim bunu. İkinci bölümü. Çıkmak da çok zormuş arkadaşlar ya. Evet, benim gittiğim yerler belirlenmiyor arkadaşlar ya. Çok kötü. Neyse. Burası neresi? Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Kesin burada çıkış. Ben acaba dönüp dolaşıp aynı yere mi geliyorum ya? Yani öyle de olabilir. Burası saklanma yeri galiba. Burada duracağız arkadaşlar böyle. Saklanacağız. Neyse. Bir de videoyu çok kesme kesmek istemiyorum böyle. Bu tür oyun heyecanlı ya biraz. O yüzden böyle kesmek istemiyorum çok. Şu an e, çok bir şey yok ya. Evet, çok bir şey yok gibi gözüküyor. Evet. Çıkış. Bismillah. Nereye düştük biz? <laughs> Bir video kaç dakika olmuş? Burası neresi? Bir dakika, burası neresi? Ben bir videonun kaç dakika olduğuna bakacağım. Arkadaşlar video biraz kısa olmuş. O yüzden devam ettireceğim. yedi sekiz dakika mı ne olmuş? yedi dakikaydı galiba. Aga ben burasını biliyorum ya. Burası çok sıkıntılı yer. D'ye çevirek. Burası harbi çok sıkıntılı yer de. O ne? Selamun aleyküm. De ben kaçmam gerek sanırım benim. Benim evet benim kaçmam gerek. Evet evet özel bana. Sen özel vanasın. Şunu da şansa buldum mu? Yani şansa bayağı bir buldum. Bayağı dediğim iki. Evet. Parantez içinde şüpheli. Hayır, bak anlamadım bak. Mesela ben dedim ya, bayağı bir buldum. Parantez içinde şüpheli. Bizde bizde de bir şeyler var. Komedi ustasıyım yani. Yeni bir vana. Şunu açayım. Açtım şunu. Şimdi gidip bir şuralara bakalım. Yeni bir vana.
Acaba ben istemeden speedrun yapıyorum. Allah bilir yani arkadaşlar. Şurası neresi? Burası neresi? Galiba buradan çıkacağız. Neyse Allah bilir. Ben burasını çok sevdim ya. Ben hep burada duracağım arkadaşlar. <laughs> Ben öttürmedim ıslığı. Ben o ıslığı öttürmedim de neyse. Bakın ben öttürdüm şu an ıslığı. Neyse ki arkadaşlar yani. Tek bir videoda birinci bölümü geçemedik değil yani. Bir bölüm geçtik. Burası çıkmaz yolmuş. Tamam. Yürümem bitti. Ne yürümesi? Koşmam bitti. Bizim ışık var mı? Ha, ışık varmış. Ben ışığın olduğunu unuttum. Bir bakalım. Ben bunu açmıştım. Evet. Neyse. E, e bir de ben bu videoları... Selam. Selam. Ne yapıyorsun? İyi misin kardeş? Tamam. O zaman ben en iyisi buradan bir gideyim. Kaç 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 kaç. Kaçın arkadaşlar. Oğlum sen nesin öyle? O bana mı geliyor? O bana geliyor. Kaç kaç. O bana geliyor. O bana geliyor. Vallahi o bana geliyor. Bir o bana geliyor. Benim o kısımdan gitmem gerek. Ne oluyor oğlum? Şuradan yardıracağım. Aa, aa, abi tekrar seninle görüşmüşüz. Ne yapıyorsun abim benim abim? Sen oradan çıkmayacaksın değil mi? Tamam abi görüşürüz. Kaç kaç. O ba kurtuldu. Oradan kurtulacak. Oradan kesin kurtulacak. Ben şuradan girem. Ya şunu açmış mıydım? Açmıştım herhalde. Yok açmamışım. <gasps> Aa, gelme. Gelme. Geliyor geliyor geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bu canavar gidene kadar ben burada kalacağım arkadaşlar derken. <gasps> Aa, gelme! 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 Ne oluyor?
Aga hayır ya. Hayır. Neyse. Yeniden canlanacağım. Bakın yeniden canlanma var zaten. Bir tane canlanacağım. E, bu bölümü de... <gasps> Bismillah, sen kimsin? Neyse. O kapı açıldı mı ya? O ka- Bir tane ses duydum ben. Birkaç ses duydum da. O kapı açıldı galiba. Bu ara arkadaşlar orada hile oldu. Evet, orada hile oldu. O kısım mı? Yok ya. Bir tane kapı vardı ya. Neyse. Bir, bir yürüyerek gideceğim çünkü koşmam bitmesin arkadaşlar. Koşma önemli. Zaten arkadaşlar benim görmediğim böyle o kapıyı mesela şu an görmezsem yorumlara yazarsınız. Haberdar olurum arkadaşlar. Şimdi gidelim şöyle de burası çok karanlık. Bu ne oğlum? Benim tek o kapıyı bulmam gerek. Ben o kapıyı bulduğumda arkadaşlar yani bitti sayılır oyunu. <laughs> Ben o kapıyı bulduğumda zaten büyük ihtimal videoyu kapatacağım. Ama yani ya bulamazsam ya bulursam. Şuradan gidelim ve açı galiba. Ne açıyor oğlum? Burada var galiba. İnşallah. Şu su efekt, şu su efektini hiç sevmiyorum ya. Neyse ben başladığım yere geri döndüm ya. Neyse. Bir şuradan gidelim. Bir dakika, tamam. Belki şuralardadır arkadaşlar. Ee, ben buraya gelmiştim ki. Bir dakika. Abi selam abi. <gasps> Bismillah. Şu an koşmam biterse öldüm demektir. Koşma lütfen, bitme koşma. Lütfen bitme koşma. Hayır. Hayır. Kapı hadi çık ya. Canavar geldi oğlum, yanımda canavar neredeyse. Ben döndüm dolaştım aynı yere geldim ya. Hiç uzaklaştı sanıyorum. Evet uzaklaştı galiba. Ben bu kapıyı bulamazsam bile oyunu bitmiş sayarım. Oyunu bitmiş saymam da diğer bölüme geçmiş sayarım kendime. Çünkü kapı çıkmıyor bakın arkadaşlar yani.
Kapının sorunu yani arkadaşlar. Bana suç atmayın, gelsin. <gasps> Açılmış, açılmış, açılmış. Vallahi açılmış, billahi açılmış. Evet. Şu an bir dakika, ben nereye gidiyorum? Burada yol var bir tane. Tamam, çıktık, tamam. Ve ve oyun bitti. Oyun bitmedi. <laughs> Ne oyun bitmesi? Ve diğer bölüme geçtik arkadaşlar. Bir ben videonun süresine bakacağım arkadaşlar. Ama ilk önce biz nereye gelmişiz bir bakalım. Burası neresi ya? Tuvalet var oğlum burada. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geleceğiz. Çünkü on altı dakikam ne olmuş? Uzun olmuş çok video. Yani ben de öyle gözüküyor. <laughs> Size farklı da gözük size farklı da gözükebilir ama yani nasıl gözükecek bilmiyorum. Son bir şu yolun sonuna gidelim. Ya da yok, gitmek ya. Böyle videoyu kapatacağım arkadaşlar. Part, part ikinin gelmesini istiyorsanız abone ve like ab-, abone olun, like atın. O zaman hoşça kalın. Kendin, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.